Efendim herkese merhabalar. Gerçekten dün tarihi bir gündü. Saat farkından dolayı anlaşma haberi geldiğinde apar topar bir genel giriş yaptım. Kendimce okumaya çalıştım. Ama bugün şekillenen bilgiler ve dün bu yani SDG ile Şam yönetimi arasında varılan çerçeve mutabakat metni, daha doğrusu hani şirketler arasında imzalanan bir şey vardır, anlaşma, MOU derler, Memorandum of Understanding. Bir yazılı mutabakat ve işte son bir çerçeveden ziyade karşılıklı anlayış belgesi demek daha doğru bu konan belgeye, ortaya konan belgeye 8 maddeden oluşuyor. Ama dün akşamdan beri bir bölgedeki kaynaklarla yaptığım görüşmeler, iki yani Türkiye basını dışındaki kaynaklardan yaptığım okumalarla fotoğrafın çok daha önemli ve farklı olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bir, bu yani Türkiye kamuoyuna yutturulmaya çalışılan bir dolma var. Dolma da şu, yani Öcalan çağrıyı yaptı, PKK teslim oldu ve bütün bölgedeki hem Kandil hem Suriye'deki PKK unsurları teslim oldu, silah bıraktı ve Türkiye kazandı. Hiç öyle bir şey yok. En azından Suriye için yok. Kandil tarafına girmeyeceğim şimdilik. Çünkü oradaki süreç yani Kandil'in kongreyi toplaması, Öcalan'ın oraya başkanlık edip etmeyeceği, o sürecin nasıl yürüyeceği herkesin karnından konuştuğu bir şekilde yürüyor. Ama bence asıl hani zurnanın zırt dediği yer derler ya, bence Suriye. Suriye meselesinde de dün, daha doğrusu son bir hafta içinde çok net bir şekilde şunu gördük. Amerika ve İsrail bu bölgede karar vericinin kim olduğunu, oyun vericinin kim olduğunu bölgedeki bütün paydaşlara eşittir Türkiye'ye, o paydaşların içinde Türkiye'de var, net bir şekilde mesajını verdi. Nasıl verdi? Bir, biz bir sabah bir uyandık. İşte HTŞ'nin belli unsurlarına Lazkiye'de, Tartus'ta bir saldırı oldu. Bunun üzerine de HTŞ içindeki o işte eski El-Kaideci, IŞİD'ci yapıların silahlarına sarılarak binden fazla sivili, kadın çoluk çocuk demeden katlettiği haberi, görüntüsü, sosyal medyadaki yansıyan fotoğraflar, görüntüler. Böyle bir katliam oldu ve bu çok rahatlıkla sadece Suriye'ye değil, bölgeye de sıçrayabilecek potansiyeli taşıyan son derece tehlikeli bir çıkıştı. Nihayetinde o bölgenin asli unsuru olan Nusayrileri, yani Arap Alevilerini Bir adeta bir soykırım gibi katliam yapan bir yapıdan bahsediyoruz. Zaten çok yeni, ne oldukları belli değil. Böylesi bir yapının resme girdiği, silahları kuşandığı ve yani korkunç görüntülerin özellikle paylaşıldığı, dolaşıma sokulduğu bir fotoğraf. Yetmedi. Bunun üzerine Kürtler devreye girdi ve belli bölgelerde, hatta Şam'ın Meze semtinde bile HTŞ unsurlarıyla PYD unsurları arasında silahlı çatışmalar çıktı. Fotoğraf buydu. 24 saat geçmeden bir anda ajanslara bir görüntü, bir fotoğraf karesi, Mazlum Abdi ile El Şara bir masa etrafında oturuyorlar. İkisi de takım elbiseleri çekmiş. 8 maddelik bir anlaşma ve Suriye'de demokratik güçleri Şam yönetimine katılma kararı aldı. Haber bu. Kim aldı, neye göre aldı, Ankara bunun için neresinde? Hiçbir yerinde yok. Haberi var mıydı? Ondan bile emin değilim. Ama şimdi El Şara'nın yaptığı açıklama, bu bir zamandır görüştüklerini biliyoruz. Ben ilk jeton bana nerede düştü? Tuncel Bakırhan, Cansu Çamlıbel'le yaptığı söyleşide T24'te çok net bir şekilde diyor ki yani biz SDG'nin bu Öcalan'ın çağrısına katılıp katılmayacağı noktasında parti içinde görüş ayrılığı var gibi gözüküyor ama yani aslında orası yapı farklı bir yapıdır. Dolayısıyla başka bir coğrafyada, başka bir, yani PKK'dan çok sonra kurulmuş, kendi özerk yapısı olan bir yapıdır. Kaldı ki yani Şam yönetimiyle Mazlum Abdi zaten birebir görüşüyor ifadesini kullandı. Ben bir anda hım oldum. Çünkü hatırlarsanız Şam düştükten çok kısa bir süre sonra ben şöyle bir iddia ortaya atmıştım. Kobani'den veya işte ne bileyim Rojava diyelim, tam noktasını bilmiyoruz. Bir Amerikan helikopteriyle Şam'ın yakınında bir üsse, Suriye üssüne Mazlum Abdi'nin getirildiği, orada havalimanında El Şara ile ilk görüşmesini yaptığı. Bu haber yalanlanmadı, doğrulanmadı. Böyle bir iddia ortaya attık biz. Peki dün ortaya çıkan şey şu. Bir, Amerikalılar birebir bu sürecin inşasında, orkestrasyonunda, temel stratejinin çizilmesinde her iki tarafı masaya oturtan irade. Bunu nereden biliyoruz? El Şara, Mazlum Abdi bir söyleşi verdi. Söyleşi verdiği yer El Mecelle. Ve orada yapılan röportajda satır satır okudum. Çok net bir şekilde diyor ki yani Amerikalılar bu işi orkestre etti, yanımızda durdu. Hatta çekincelerimiz olan konularda şu anda bunlar takılmayın, detaylara takılmayın. Ana mutabakat çerçevesi, yani bir anlayış çerçevesi olsun. Detayları zaman içinde hallederiz. Bakın, hallederiz.
Türkiye yok fotoğrafta. Ankara yok fotoğrafta. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve çok net bir şekilde şu ortaya çıktı. Şimdi bu anlaşma metni ortaya çıktı. Maddeleri tekrar söyleme gerek var mı? Hızlıca geçeyim üzerinden dilerseniz. Diyor ki dini ve etnik kökenine bakılmaksızın bütün Suriyeliler devlet kurumlarında liyakat bazında temsil edilme hakkına ve katılım hakkına sahiptir ve bu garanti altına alınması gerekir. Birinci madde. İkinci madde, Kürt toplumu Suriye devleti içinde otantik bir toplumdur ve vatandaşlık hakları ve tüm anayasal hakları garanti altına alınması gerekir. Üçüncü madde, tüm Suriye topraklarında genel bir ateşkes sağlanmalıdır. Dördüncü madde, Kuzeydoğu Suriye'deki tüm sivil ve askeri kurumlar, sınır kapıları, havalimanları, petrol ve gaz sahaları da dahil olmak üzere Suriye devletine entegre edilmesi. Bakın, entegre edilmesi. Entegrasyon dediğimiz şeyin altını nasıl dolduracağız? Anahtarı vermek mi? Anahtarı verirken yaptığın kira sözleşmesinde senin adamların burayı yönetsin ama prensipte buraya bağlı ol. Yani federasyon, gevşek bir federasyon. İç işlerinde bağımsız, dış işlerinde merkeze bağlı. Yani bunlar hep federatif yapının genel çerçeveleri. Genel çerçeve derken aslında bunu söylüyorum. Bütün Suriyelilerin, yerlerine edilmiş bütün Suriyelilerin topraklarına geri dönmesinin sağlanması, burada asli olarak Afrin'e 50-60 bin kişi göçtü. Geri dönmeleri ve Suriye Devleti'nin bu süreci garanti altına alması. Yani onların korunmasını garanti altına alması. Ve 6. madde, Suriye Devleti Esad'ın kalıntılarına, yani burada aslında Esad'ın ordusundan bahsediyor. Bu direnişe geçen dağlarda yapılardan bahsediyor. Ve diyor ki güvenliği ve birliği tehdit eden tüm tehditlere karşı mücadelesini desteklemek. Ortak bir mücadele olsun ve bu unsurlara karşı Suriye'yi biz savunalım. Bölünme çağrılarını, nefret söylemlerini ve Suriye toplumunun tüm bileşenleri arasında nifak tohumları ekme girişimlerini reddetmek. 8. Yürütme komitelerinin anlaşmanın en geç 2025 yılı içinde bitecek şekilde uygulanması için çalışması ve çaba göstermesi. Metin bu. Şimdi geliyorum. Hemen arkasından bir açıklama yaptı SDG sözcüsü Ferhat Şami. Ferhat Şami diyor ki HTŞ bir kere bizim bölgelerimize girmedi. Böyle bir bilgi yok diyor. Yani bizim kontrol ettiğimiz bölgelere Suriye Milli Ordusu'na dönüşmüş olan Heyet Tahrir Şam'ın unsurları bizim bölgelerimize girmedi. Bu doğru değil diyor. 2.
Yalnızca sınır kapılarına gelebilirler şu aşamada. Petrol dosyasında, yani petrol ve gaz sahaları, cezaevleri, yani IŞİD'lerin bulunduğu cezaevleri ve IŞİD'le savaş konusunda bir değişiklik yok. Biz savaşmaya devam ediyoruz. Petrol sahaları, gaz sahaları ve buradaki cezaevleri, yani IŞİD'in tutulduğu cezaevleri bizim muhdemizde kalacak. Bu anlaşma, bakın çok önemli, Amerika'nın etkili arabuluculuğuyla yapılan bir ön anlaşmadır diyor. Bu anlaşma aslında Türkiye'nin saldırılarını durdurmak için yapılmıştır diyor. Bakın burası çok önemli. Neden önemli? Bugün ben geçen gün ne dedim? Eğer SDG derse ki YPG, PYD, kardeşim ben Öcalan'ın çağrısını kabul etmiyorum. Ben Öcalan'ın bizi kapsadığını düşünmüyorum. Biz ayrı bir yapıyız. Biz kabul etmiyoruz demesi Ankara'yı karıştırdı ve Ankara bir kara harekatı yapabilir demiştim. Ne zaman? Trump'la görüşmeden önce. Kardeşim tehdit var, kabul de etmiyor. Ben ezeceğim bu teröristleri. İçinde PKK'lılar var. Bugün itibariyle bu bitmiştir. Bugün itibariyle bu anlaşmadan sonra Türkiye ordusu Rojava'ya, yani Kürtlerin kontrol ettiği Kuzey Suriye'ye, Kuzeydoğu Suriye'ye giremez. Nokta. Bitti. Amerika'ya ne diyecek? Kardeşim El Şara senin adamın değil mi? Senin adamın. Sen koydun. Peki El Şara senin kontrolündeyse bu adamlar da El Şara'yla senin istediğin çerçevede orduya katılıyorsa neyine itiraz ediyorsun? Şimdi Mazlum Abdi'ye soruyorlar. Diyorlar ki peki yabancı savaşçılar ne olacak? Yani PKK'lıları söylüyor. Mazlum Abdi diyor ki yabancı savaşçılar kelimesini kabul etmiyorum. Onlar burada Suriye'de IŞİD'e karşı savaşırken, Esad rejimine karşı savaşırken soydaşlarımızı, Kürtleri korumaya gelen, dışarıdan gelen Kürt savaşçılardı. Eğer öyleyse o zaman Özbekistan'dan gelen sakallı abileri, Suriye'yle alakası olmayan adamları, Uygurları ne yapacağız? Onlara vatandaşlık veriyorsunuz. Dolayısıyla ne yabancı savaşçısı diyor. Bunu açık açık söylüyor. Yani Türkiye'nin istediği gibi olay gelişmiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Ankara bunu Türkiye kamuoyuna kendi trolleri ve medyası üzerinden şöyle anlatacak. Teslim oldu ya. O silahları bıraktılar. Diyor ki adam, daha da ilerisini anlatacağım size. Suriye ordusu şu anda zaten bir geçiş sürecinde, ortada anayasa yok ve işte Dışişleri Bakanı'ydı, Milli Eğitim Bakanı'ydı, Ordu Komutanı'ydı, Enerji Bakanı'ydı. Bundan 3 ay önce kafa kesen heriflerdi bunlar. Teröristlerdi yani bildiğiniz. Dünyanın her tarafında kırmızı bültenlerden adamlar bakan oldu. Orduya bakalım. SDG şöyle yaklaşıyor olaya. Diyor ki biz Suriye ordusuna ikinci ordu olarak katılacağız ve bu tek bir blok anlayış değil. Bu ne demek? Ben geldim kardeşim YPG'de savaşıyorum. YPG'nin askeriyim, neyim? Rütbeli askeriyim veya eriyim, ne boksa. Ben bu silahımı alacağım ve merkez hükümet dedi ki Haseke'ye git. Halep'e git. Yok öyle bir şey. Adam diyor ki kardeşim ben diyor 3 kolordu bir tümen oluşturacağım.
Yani bu masada şu anda açıklanmayan maddeyi söylüyorum size. SDG aynen, yani Suriye Demokratik Güçleri, yani YPG bu Suriye Milli Ordusu dediğimiz şeyin içinde erimeyecek. 3 tane kolordu, bir tümen olacak ve bunlar aslında gene onlara bağlı olacaklar. Bu çok önemli. Asayiş diyor ki asayiş kantonlar özelinde sağlanacak. 56 bin silahlı iç güvenliği sağlayan insan var Rojava bölgesinde. 56 bin. Bunlar olduğu gibi kalacak. Resmi bölge polisi olarak kabul edecek. Yani Şam bunları bu şekilde kabul edecek. Daha önemlisi bu dediğimiz yapı kendi içinde hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, gerekiyorsa deniz kuvvetleri oluşturabilecek. En önemlisi elindeki ağır silahları teslim etmeyecek. Net söylüyorum. Elindeki ağır silahları teslim etmeyecek. 2. İsterse yurt dışından Şam'dan bağımsız olarak silah alımı yapabilecek. Ben okuyorum size. Petrol ve doğalgaz gibi yeraltı zenginliklerini Şam yönetimiyle paylaşacak. Bunda hiçbir sorun yok. Ancak Suriye, Kuzey Suriye yönetimi, Kuzeydoğu Suriye yönetimi olarak geçiyor. Yurt dışına satılan petrolden merkezi hükümete pay vermeyecek. Ellerindeki metinde duran şeyi okuyorum size. Ve diyor ki Kuzey ve Doğu Suriye'deki hapishaneler yine Suriye ordusuyla ortak kontrol edilecek. Yani bende bir görevli varsa, bir hapishane müdürü varsa senden de bir tane olacak. Ama ben hala orada duracağım. Ve diyor bütün bu süreci takip eden, yöneten bir heyet kurulacak ve heyetin içinde garantör olarak İngiltere, Amerika, Almanya ve Fransa olacak. Mazlum Abdi bu anlaşmayı imzalamak için bizzat Amerikalılar tarafından Chinook helikopterle Şam'a götürülüyor. Yanlarında oturuyor, çerçeveye girmiyor Amerikan istihbaratı ve İsrailliler. Burada bu çerçeve metin imzalanıyor ve önümüzdeki süreçte bütün bu adımlarda teker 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 Amerikalılar oluyor. Uzun lafın kısası. Hoşyar Zebari bu fotoğraftan birkaç dakika sonra bir tweet attı. Federasyon tweet'i attı. Hani federasyon hayırlı olsun. Tıpkı Irak'ta olduğu gibi, Irak'ta rejim Saddam gittikten sonra nasıl kuzeyde Irak Kürdistan'ı kuruldu. Benim gördüğüm zaten Colani dediğin adam bence tamamen onların kontrolünde, İsrail'in ve Amerika'nın kontrolünde. Bunlar net bir şekilde burada Türkiye'nin güneyinde, kuzeyde, Irak'ın kuzeyinde bir Kürt devleti, Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devleti, daha doğrusu embriyo Kürt devleti kurma konusunda mutabık kaldılar ve Ankara'yı da zımnen ikna ettiler. İstiyorsan da etme, istiyorsan da olma. Hep aklıma şey geliyor, don't be fool. Trump'ın yazdığı hani aptal olma mektubu Erdoğan'a. O mektup hala Trump Tower'da duvarda asılı duruyor.
Mazlum Abdi ile görüş. Rahip Brunson'ı bırak. Yoksa hesaplarını açarız. Senin ve çocuklarının hesaplarını açarız. Kirli çamaşırları ortaya dökeriz. Zırt diye Rahip Brunson bırakıldı. Ekranlara çıkıp böyle işte PKK teslim oldu, davul zurna çalanlara siz bakmayın. Yani onlar papağan gibi ne ezberletilirse onu söylüyorlar. Onlarca örneği var. Bugün ak dediklerini yarın kara diyorlar. Yani daha dün Devlet Bahçeli ekranlarda bir türlü göremediğimiz, tek bir kare görüntüsünü göremediğimiz ama telefon faturası oldukça yüksek gelecek olan Devlet Bahçeli PKK'nın kurucu önderi dedi ya Abdullah Öcalan için. Yani bu noktaya geldi. Bu aşamaya geldi. Peki hiç mi düşünmüyorsunuz niye bu aşamaya geldi? Tam da bunun için Türkiye Amerika'nın bölgede böyle bir yapı kurduğunu görüyor ve burada biz ne kaybetmeyiz üzerine oyun kuruyor. Ne kazanırız diye değil. Bakın bu çok önemli. Biz burada ne kaybetmeyiz? Bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir çakıl taşını dahi vermeden, kendi içinde terör belasını tamamen bertaraf ederek, yani benim gördüğüm şey şu, bunları söylüyorum ama bir yandan da reel politik olarak okuyabildiğim, görebildiğim şey şu. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Biz bundan önce Irak'ta Barzani ve Talabani bizim için teröristti. Teröristti. 90'lı yıllarda Barzani terör örgütü lideri, Talabani terör örgütü lideri ve düşmandı. Ve biz vuruyorduk bu adamları. Bugün bizim partnerimiz bölgede. Bakü neyse Erbil'de o. Bakü neyse Süleymaniye'de o. Bu şekilde görmek gerekiyor. Diplomatik düzeyde işbirliğimiz var, askeri düzeyde işbirliğimiz var, ticari olarak çok ciddi işbirliklerimiz var ve Türkiye bir tehdit oluşturmuyor. Buraya kadar mutabık mıyız? Mutabıkız. Şimdi Suriye'de benim gördüğüm öyle bir dizayn yapılıyor ki bütün Orta Doğu'da dünyadaki gelişmelerden dolayı bu dizayn içinde Amerika burada bir Kürt devletçiyi kuracak. Net. Ha, Büyük Orta Doğu projesi buydu, oydu buydu, Türkiye parçalanacaktı. Benim gördüğüm Türkiye devleti 15 Temmuz'dan sonra parçalanmamak için olabilecek her şeyi yapmaya çalışıyor. Öcalan'ın attığı adım da bunu getiriyor. Mesele Türkiye içinde bir iç barış sağlamak. Kürtlerin zaten zurnanın zırt dediği yer orası olacak. Haklarını nereye kadar vereceksiniz? Türkiye'deki ilk 4 maddedeki Türklük tanımını değiştirecek misiniz? Uzun vadede bu nasıl bir yere evrilecek? Bütün bunlar bir soru işareti. Kürtçe eğitim dili olacak mı? Ana dilde eğitim olacak mı? Vesaire vesaire. Yani kültürel ve sosyal haklar bilmem ne. Fakat bunları geçelim, bu iç sorunumuz diyelim. Dışarıda bize yönelik Irak'ın kuzeyinden bir tehdit gelmeyecek. Bu net, net görüyorum bunu. Eğer bir yol kazası olmaz ise, yani Kandil tarafını şimdilik bu konuştuğum çerçevenin dışında bırakıyorum. Suriye'de de benim gördüğüm bu şekilde ilerlerse Belki bir sembolik olarak 50-60 tane ki Mazlum Abdi bu verdiği röportajda yabancı savaşçı diye sorulduğunda binler değil diyor, yüzler diyor. Yani PKK unsurları için. Yüzlerce PKK'lı var ama binlerce PKK'lı yok diyor. Bu bir pazarlık konusu olup Türkiye burada bastırıp bu insanların başka bir ülkeye gitmesi konusunda bir kazanım elde edebilir. Ama çok da önemi yok. Türkiye'yi ilgilendiren şey şu. Kardeşim, burada Suriye Devleti dediğimiz yapı içinde oluşturulacak yapıda gevşek federasyon o bu adı neyse bu adamlar Türkiye'ye yönelik bir terör tehdidi oluşturacak mı, oluşturmayacak mı? Oradaki kültürel kimliklerin tanınması ki Mazlum Abdi çok net bir şekilde diyor ki bizim ana dilde eğitim yapmamız lazım, Kürtçe eğitim yapmamız lazım, bölgemizde kendi kendimizi idare etmemiz lazım. Bu konuda 4 yıllık derin bir tecrübemiz var. Yani idari yönetim, belediyecilik anlamında altyapıyı biz biliyoruz, biz yönetiyoruz, çöpleri biz topluyoruz, okulları biz açıyoruz. Dolayısıyla bunun devamını istiyoruz. Eğitim yapmak istiyoruz kendi ana dilimizde, kendi insanlarımızla yönetmek istiyoruz. Bunların hepsi benim için okey. Bizim için okey olması gerekir. Ben niye düşmanlık edeyim? Bana bir zararı yoksa. Türkiye içinde buna bakıp da kardeşim ben de buradan kopacağım. Eğer sen Türkiye'de ekonomiyi düzeltirsen, adalet tesis edersen bir tane Kürt de kalkıp bırak dağa çıkmayı bu anlamıyla bir düşünceye kapılmaz. Ama kapılırsa da gider Irak'ta veya Suriye'de yaşayabilir. Bunda da bir engel yok. Ama eğer bir yol kazası olmazsa gidilen yolu ben hayırlı görüyorum. Öbür türlüsü kılıcı çekelim. Amerika gel lan, İsrail gel lan, bizimkilere baksan hani çok büyük naralar atıyorlar ya, Gazze'de şey yapacaklar, Gazze'yi alacaklar. Ulan herifler Gazze'yi, bütün Gazze'yi boşaltmaktan bahsediyor Trump. Ağzınızı açamıyorsunuz. Gıgınızı çıkartamıyorsunuz. Yani içeride sizin hazırlayıp satmaya çalıştığınız dolmalar bir yana, işin reeli bu. Bu noktada da çok net bir şekilde Amerika bize şunu gösterdi. Sen ne yaparsan yap, buradaki oyunu ben kuruyorum. Ben kuruyorum. Ben adamları bu anlaşmaya ikna ediyorum. Farkındaysanız benim demin söylediğim orduya ilişkin, dildeki eğitime ilişkin tek bir satır yansımadı. Bu anlaşmaya ilişkin Ankara'dan şu saate kadar tek bir menfi müsbet açıklama gelmedi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde ne geleceğini merakla bekliyorum ama görebildiğim bunlar şu anda kamuoyuna kendi eli bu vileda sopalı babalarla şey anlatıyorlar. Kardeş biz bitirdik bu işi. Şu anda silahları da bıraktı YPG'liler, PKK'lılar da bıraktı. Onlar da gidiyor zaten. Tamamen Colani'nin kontrolünde. Colani de zaten bizim kontrolümüzde. Suriye bizim baba, bu iş bitti. Hiç öyle değil. Hiç öyle değil. Bunu çok net söyleyebilirim.
Dolayısıyla bu dünya kamuoyunda da yansıdığı şekliyle, Amerika'ya yansıdığı, Avrupa'ya yansıdığı şekliyle bakıyorum, yabancı kaynaklara bakıyorum. Net olan fotoğraf çok nettir arkadaşlar. Çok net. Bu saatten sonra adım adım bunu göreceğiz. Dolayısıyla o kadar kötü yönetiyorlar ki bu süreci, samimiyetsiz, yani kamuoyuna anlatmadan bana bir tane oy kaybettirirse ben bunu nasıl yöneteyim falan diye, ama işin gerçeği bu değil. Gerçekten bu değil. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde gelişmeleri göreceğiz ama yani burada işte görüyor musun haklı çıktım dediğim bir şer tablosu görmüyorum. Çok net söyleyeyim. Ama bu yönetme biçiminden dolayı özellikle bu Kürt sürecinde de, yani Öcalan'ın bu yaptığı açıklamadan sonra iktidarın bunu kamuoyuna sunma biçiminden de, yani pazarlık mazarlık yok kardeşim, silahları bırakacak, bırakmazsa kafasını ezeceğiz. Aha işte gördük Suriye'yi. Hiç senin bu bölgede öyle bir gücün falan yok. Askeri gücün olabilir, kasların güçlü olabilir ama irade olarak Trump'ın nasıl iktidar, nasıl bir tarzı, üslubu olduğunu bildiğimiz için bir saniyede canım arkadaşım Erdoğan'dan senin hani alırım ayağımın altına tavrına çok rahat gidecek bir Trump görüyoruz. 2 dakikada. Trump da yani Amerika'nın elinde bu haiz ettiği, haiz bulunduğu bilgiler bilmiyoruz. Onlar bunlar 2 dakikada nasıl bir saldırıya geçebileceğini, Türkiye ekonomisine nasıl saldırı yapabileceğini görebiliyoruz. Tabii ki siyaset böyle bir şey. İçeriye bunu anlatmaya çalışıyor. İşte biz yani istedik her şey öyle oluyor, böyle oluyor ama Allah'tan Amerika'nın da bizim de aynı şekilde kazançlı çıkacağımız bir kazan kazan tablosu oluşuyor. Sadece içeride bunu biraz fazla süsleyerek, realiteden kopuk olarak anlatıyorlar. İşin aslı bu değil. Özetle söyleyeceğim bu. En son bir medya magazini haberiyle kapatalım. Rasim Ozan Kütahyalı biliyorsunuz Halk TV'ye çıktı ve Halk TV izleyicisinde ve kurumunda çok büyük tepki oldu. Birçok ekran yüzü, kamuoyunun yakından tanıdığı, işte şiddetle eleştirdiler. Nasıl bu adam çıkar, nasıl yapılır falan diye. Serpil Yılmaz yazarlarından biri istifa etti. Ve Halk TV'nin aslında hani duruşuna dair çok ciddi bir soru işareti getirdi. Boykot haberleri dolaşıyor. Olur olmaz bilmiyorum. Ama ilginç olan şey şu. Şimdi Suat Toktaş serbest bırakıldı. Suat sonuçta onun genel yayın yönetmeni. İnternette tahmin ediyorum ona bağlı. Onun bilgisi dahilinde mi oldu, olmadı mı, yoksa doğrudan patronajın Cafer Mahiroğlu'nun talimatıyla mı geldi? Bilgisi var mı? Yani bu bence hatalı bir karardı. Bu kararı neye göre verdiler? Ha şunu diyebilirsin. Kardeşim bu ekranlarda, benim televizyonumda, benim yönettiğim televizyonda mafya lideri de konuşur, terörist de konuşur, İş adamı da konuşur, siyasetçi de konuşur. Ben bütün görüşlere açığım. Ama ve lakin kanalın duruşunda orada sorduğum soruyla, baştan yaptığım yorumla belli ederim. Derim ki bu adamın sicili budur, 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 budur. Bu adam Ergenekon Balyoz sürecinde adeta taraf gazetesi gibi elinde kan vardır. Yaptığı yayınlarla yargısız infazlar yaptı, yaptığı yayınlarla onlarca masum insanın ömürlerinden ömür çaldı. Bu operasyonu çeken en tepe isimlerden biridir. Ve bugün öylesine bir dönektir ki bu adam döndü ve kardeşim şu anda kendini öyle bir pazarlıyor ki devletin en mahrem bilgileri benimle paylaşılıyor. Bu Kürt sürecini zaten hani neredeyse ben yönetiyorum. Her şeyi ben biliyorum. İmralı'dan çıkacak, işte Ankara'da eve gidecek, bu iş bitecek, Habertürk'e ayar ver, ona ayar ver, bu ekrana çıkarma, bak son kez uyarıyorum. Bu tarzda bir adam yani. Dolayısıyla reytinge mi ihtiyacı var Halk TV'nin? Yani bu neyin kafası bilmiyorum ama yaptıkları bence gerçekten yanlış. En azından sunum biçimi. Yani bunu böyle paketleyip tak diye veriyor olmaları. O da dalgasını geçiyor. Demiş ki ya ben demiş asıl çok kızgınım yönetime. Beni çok şişko gösterdiler. Canım benim. <laughs> Yani derdin ne olsun. Sen dua et de bugünlerde hala buralarda çıkıp konuşabiliyorsun. Yani hakikaten bu ülke acayip bir ülke. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın bakalım önümüze hangi yemekler gelecek. Biz hangilerini nasıl tadacağız, nasıl pişireceğiz, nasıl sunacağız. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.